Arkadaşlar merhaba. Aksiyon kameraları içerisinde en belirgin özellikleriyle tüm kullanıcıların dikkatini çeken GoPro'nun Hero dokuz Black serisi kamerasını aldık. Onunla ilgili bir inceleme ve tanıtım videosu çekmeyi düşünüyorum. Evet, başlayalım. Görüldüğü gibi güzel bir kutu içerisinde geldi makine. Burada makinenin tüm özelliklerinin ön bilgilendirmesi var. Birkaç tane de parçayla gelmiş makine. Evet, güzel bir kutu içerisinde geliyor makinemiz. Daha önceki serilerde sanırım bu kutu yoktu. Aslında sorarsanız benim de ilk aksiyon kameram bu. Evet, açalım. Kutunun içinden çıkan parçaları hemen hızlıca geçelim. Kablosu var. İki tane bağlantı aparatları var. Ve pili var. Ve o güzel makine burada. Ondan önce de kullanma kılavuzları ve garanti belgeleri var. Evet. Güzel bir kılıfa sarılmış makine. Evet. GoPro'nun günümüzdeki amiral gemisi. Burada da bir ekranı var. Arkada da büyük bir ekranı var. Evet, kameramızın en büyük özellikleri, daha doğrusu örneğin Hero sekiz ile arasındaki olan farklarından bahsedelim biraz. Bu makinede beş K otuz F P S görüntü çekme özelliği eklenmiş. Tabii ki en belirgin özelliği ise bu ön taraftaki ekranı, selfie ekranı da diyebiliriz. Artı makine biraz daha büyümüş. Kasa olarak da, pil olarak da.
Ve daha da güzel özellikleri var. Bunları ilerleyen dakikalarda söyleyeceğim size, göstereceğim de. Hyper üç Smooth özelliği var. Time Warp üç sıfır özellik koyulmuş. Yine işte bu, işte şu ilk defa bu seride gelen bir özellik. Hiçbir harici koruma kutusuna ya da e, diğer kutulara gerek duymadan buradan makinemizi direktmen bağlayabiliyoruz. Evet, şimdi pilimizi takalım. Bağlantı parçalarından bahsetmiştim. Bu bağlantı parçaları tabii ki yeterli gelmeyecektir. Daha fazlasına ihtiyaç duyacağız. Evet. Açma, kapama ve mod değiştirme düğmesi zaten burası. Aksiyon kameralarına aşina olanlar bilir. Evet, büyük bir ekran karşılıyor bizi. Evet. beş K video özelliği koymuşlar bu makineye. beş K video çekebiliyor otuz F P S olarak. Zoomlarken bile önemli detayları koruyarak mükemmel beş K çözünürlüklü çarpıcı videolar çekebilirsiniz bu kamerayla. Daha da önemli bir özelliğinden bahsedelim. Ee, yirmi üç nokta altı megapiksel sensöre sahip bu makine. Bunun da anlamı şu ki yirmi megapiksel fotoğraf çekmenizi sağlayan bir makine. Yani gerçeğe yakın fotoğraflar çekme imkanını sağlayacak. Ee, ufuk düzleştirme diye bir özellik var üzerinde. Makineyi kırk beş derece sallasanız dahi, kırk beş derece sallansa dahi bu makine karşınızda dümdüz bir, yani gözle bakma şekliyle bir video ile sizi karşılayacak. Demin dediğim gibi Time Warp üç sıfır özelliği koyulmuş makineye. Hyper Smooth üç ilk defa bu makinede. Hero sekizde Hyper Smooth iki vardı. Evet.
Bir diğer özellik ise bu, bu lensin değişebilir olması. Bu lensi buradan söküp değiştirebiliyorsunuz. Daha doğrusu buraya Max Lens diye bir lens takılıyor. Ve üç yüz altmış siz yaptığınız aktivitelerde düşseniz de kalksanız da bu makine bu şekilde dönse dahi ya da makine bu şekilde dönse dahi yine dümdüz bir görüntüyü size sunuyor. Arkadaşlar, makinenin aynı zamanda web kamera modu var. Yani e, bilgisayarınıza bağladığınızda bin seksen yani Full H D web kamerası olarak kullanabiliyorsunuz. Diğer taraftan <clears throat> bu makineyle bin seksen Full H D modunda canlı yayınlar yapabiliyorsunuz. Buna da izin veriyor bu makine. E, bataryası güçlendirilmiş. bin yedi yüz yirmi miliamper batarya sayesinde diğerlerine göre yüzde otuzdan daha fazla bir e, batarya ömrü barındırıyor içerisinde. Aynı zamanda on metre suya dayanıklı, on metreye kadar bu makineyle dalabiliyorsunuz. Bu şekliyle, hiçbir başka kaba gerek duymadan bu şekliyle on metre suyun altına girebiliyorsunuz. Evet. sekiz çarpı ağır çekim özelliği var. sekiz çarpı sekiz kata kadar ağır çekim sağlama özelliği var. Zaman ayarlı çekimleri var. Type-C bağlantı e, kablosuyla bağlanıyor arkadaşlar. Type-C dediğim şurada Type-C hem hızlı şarj ve veri aktarımında da ek özellikler sağlıyor. yüz megabit'e kadar, yüz megabit yani saniyede yüz megabit bir veri aktarımı sağlıyor. Hızlandırılmış gece çekim özelliği var. Evet. Sesli kontrol sesli kontrol e, özelliği var bu makinede. Sesli kontrolleri sağlayabiliyorsunuz. Çevrede yaptığım birkaç örnek çekimle de size örnekler sunmaya çalışacağım. Haydi.